Evet, hece çalışmamıza devam ediyoruz. A, sa, a, sa, asa, asa, a, sa, asa. E, si, e, si, esi, esi. I, sı, I, sı, ısı, ısı. İse, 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 İ, se, ise. A, so, a, so, aso, a, so. Yazarken de tekrar ediyoruz içimizden. İsö, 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 İsö. Usu, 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 usu. Üsü, üsü, ü, sü, üsü, üsü. Tas, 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 tas. Ağzımdan hangi ses çıkıyorsa onu yazıyorum çocuklar. Tas, tas. Ses, ses, ses. Sis, sis, sis. Sos, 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 sos. Evet. Sur, sur, sur. Sur, sur. Süt, süt, süt. Evet. Süt. Kas, kas, kas. Kas. Tıs, tıs, tıs. Tıs.
Sıs, sız, sız. Sız. Ses, ses, ses. Ses. Sus, sus, sus. Yaz, yaz, yaz. Evet, yaz. Evet çocuklar, bugünlük çalışmamız burada bitti. Bol bol tekrar çalışması yaparsanız sesini de daha güzel okursunuz. Hoşça kalın.